Bu hikaye artık durdurulamaz bir noktaya geliyor. Taşacak Bu Deniz, her bölümde biraz daha kabarıyor, biraz daha derinleşiyor ve karakterlerin kaderlerini sert dalgalarla savuruyor. Artık bu denizin taşacağı çok net. Taşacak Bu Deniz T R T ekranlarında yalnızca bir dizi değil, aynı zamanda bir yüzleşme hikayesi olarak izleyicinin karşısına çıkıyor. Nikah ihtimali bir umut gibi konuşulurken, aslında herkes bunun bir fırtınanın başlangıcı olduğunu biliyor. Anca bu nikah olursa düzelir, sözleri ağızdan çıkıyor ama kalpler bu sözlere inanmıyor. Çünkü bu hikayede evlilikler sadece aşkı değil, intikamı, kan davasını ve geçmişin hesabını da beraberinde getiriyor. Taşacak Bu Deniz izle diyen herkes, bu gerilimin her an patlayabileceğini hissediyor. Sen yaşayacaksın, denirken, bir başkasının yanacağı çoktan kabul edilmiş oluyor. Amcanın yanması, kan davasının bitmesi için bir bedel olarak sunuluyor. Ama bu bedel gerçekten son mu, yoksa daha büyük bir misillemenin başlangıcı mı?
Bu hikaye artık durdurulamaz bir noktaya geliyor. Taşacak Bu Deniz, her bölümde biraz daha kabarıyor, biraz daha derinleşiyor ve karakterlerin kaderlerini sert dalgalarla savuruyor.
Misli misli yanda denildiğinde, artık barış ihtimali tamamen ortadan kalkıyor. Barış da yok, anlaşma da yok, sadece hesaplaşma var.
Artık bu denizin taşacağı çok net.
Gözel Köprü'nün kapatılmasıyla birlikte herkesin yolu kesiliyor.
Taşacak Bu Deniz T R T ekranlarında yalnızca bir dizi değil, aynı zamanda bir yüzleşme hikayesi olarak izleyicinin karşısına çıkıyor.
Bu köprü sadece bir mekan değil, geçmişle gelecek arasındaki son geçit haline geliyor. O köprü kapandığında, karakterler kendi iç dünyalarında da sıkışıp kalıyor.
Nikah ihtimali bir umut gibi konuşulurken, aslında herkes bunun bir fırtınanın başlangıcı olduğunu biliyor.
Taşacak Bu Deniz dizisi, bu metaforlarla izleyiciyi sessiz ama derin bir karanlığa çekiyor.
Anca bu nikah olursa düzelir, sözleri ağızdan çıkıyor ama kalpler bu sözlere inanmıyor.
Evleneceğiz Fadime, cümlesi bir meydan okuma gibi yankılanıyor.
Çünkü bu hikayede evlilikler sadece aşkı değil, intikamı, kan davasını ve geçmişin hesabını da beraberinde getiriyor.
Bu söz aşkı mı temsil ediyor, yoksa bir savaşı mı? Fadime'nin yüzündeki sessizlik, cevabın kolay olmadığını gösteriyor.
Taşacak Bu Deniz izle diyen herkes, bu gerilimin her an patlayabileceğini hissediyor.
Onun sertliğinin ardında çocukluğundan kalan acılar var. Bölümün başındaki duygusal flashback, Fadime'nin neden bu kadar güçlü ve mesafeli olduğunu tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyor.
Sen yaşayacaksın, denirken, bir başkasının yanacağı çoktan kabul edilmiş oluyor. Amcanın yanması, kan davasının bitmesi için bir bedel olarak sunuluyor.
Aile kavramı bu hikayede her şeyden daha ağır.
Ama bu bedel gerçekten son mu, yoksa daha büyük bir misillemenin başlangıcı mı?
İnsan ailesi için her şey yapar, denildiğinde, bunun sınırının olmadığını görüyoruz. Çek vur beni diyen bir adamın bile geri adım atmaması, aşkın ve ailenin nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor.
Misli misli yanda denildiğinde, artık barış ihtimali tamamen ortadan kalkıyor. Barış da yok, anlaşma da yok, sadece hesaplaşma var.
Fadime'yi sevdiğimden başka laflayamayacaksın, sözleri, bir itiraf değil adeta bir yemin gibi havada asılı kalıyor.
Gözel Köprü'nün kapatılmasıyla birlikte herkesin yolu kesiliyor. Bu köprü sadece bir mekan değil, geçmişle gelecek arasındaki son geçit haline geliyor.
Yeni bölümde Adil'in planları sahneyi daha da karıştırıyor. Adil, Asu ile Fadime'nin evliliğini engellemek için ince ama tehlikeli bir oyun kuruyor.
O köprü kapandığında, karakterler kendi iç dünyalarında da sıkışıp kalıyor. Taşacak Bu Deniz dizisi, bu metaforlarla izleyiciyi sessiz ama derin bir karanlığa çekiyor.
Bu süreçte Esma'ya söylediği sert sözler, Esma'nın kalbinde derin yaralar açıyor. Taşacak Bu Deniz on dördüncü bölüm iki fragman havasında ilerleyen bu anlar, duygusal tansiyonu zirveye taşıyor.
Evleneceğiz Fadime, cümlesi bir meydan okuma gibi yankılanıyor. Bu söz aşkı mı temsil ediyor, yoksa bir savaşı mı? Fadime'nin yüzündeki sessizlik, cevabın kolay olmadığını gösteriyor.
Esma, incinmişliğini sessizce içine gömmek yerine, Adil'i cezalandırmayı seçiyor.
Onun sertliğinin ardında çocukluğundan kalan acılar var.
Şerif'i kullanarak onu kıskandırmaya karar vermesi, yeni bir cephe açıyor.
Bölümün başındaki duygusal flashback,